Evet arkadaşlar. Maalesef ki Allah rızası için abone olun arkadaşlar. Allah rızası için arkadaşlar. Allah'ını seven abone olsun arkadaşlar. Arkadaşlar gelin bir oyun oynayalım. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Eğer arkadaşlar lütfen, evet arkadaşlar lütfen yorum atmayı unutmayın. Bakacağım yorumlarınızı okuyacağım arkadaşlar. Bakalım kimler ne oyunu istemiş, onlara bakacağım arkadaşlar. Mesela bu PUBG ama PUBG'ye benzer. Çok benzer arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar, lütfen arkadaşlar, lütfen. Evet arkadaşlar, fırınızı çok komik gözüküyor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Abi bu ne ya? Ne biçim karakter? Değiştirdim. Oo, bir, iki karakteri iki. Aa, dört. Dört karakter, dört karakter. Switch. Evet arkadaşlar. Çöplerden kaçıyoruz. Pardon arkadaşlar, öldüreceğiz. Allahu Ekber arkadaşlar. Allahu Ekber. Sağ olun. Arkadaşlar bu ne ya? Vallahi çok kötü. Arkadaşlar bunların amacı beni öldürmek ve korumalarını öldürmek. Geberin lan. İleri go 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 go. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Evet arkadaşlar, arkadaşımı kurtarın. Evet arkadaşlar, merdiven var, beni öldürecek arkadaşlar. Arkadaşlar ölmek zorundayım yani, çok fazla var, ölebilirim her an. Bomba var mı o? Evet arkadaşlar, 10 bombamız var. Attım arkadaşlar, kurtarsın boş. Tamam. Arkadaşlar dikkatini dağıt, dikkatini.
Evet, onların bölgesi çok tehlikeli. Burada onları indirebilirim. Arkadaşlar şu an çok tehlikeli, yemin ederim arkadaşlar. Arkadaşlar öleceğim arkadaşlar. Geber lan. Allahu Ekber. Arkadaşlar öleceğim, öleceğim, öleceğim. Evet arkadaşlar. Evet, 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 evet. Bilmek yok mu bu oyunda hiçbir şey? Demiyor muyuz? Bilmek istiyorum arkadaşlar. Bu ne biçim oyun? Arkadaşlar bu ne ya? Bir. Arkadaşlar silah değiştirme vardı. Size onu söylemeyi unuttum. Öleceğim. Arkadaşlar yemin ederim ölmek. Aferin size. Öldürdünüz şerefsiz. Arkadaşlar şu an çok tehlikeliyim. Geber lan. Arkadaşlar sakın annenize babanıza küfür etmeyin. Çok ayıp bir terbiyesizlik o. Hadi pusu pusu pusu. Arkadaşlar pusu yedim ben. Ben yeni dastana. Danaları geçmiş. Kolbastana. Arkadaşlar bu ne ya? Bir sürü yükselmiş ya. Allahu Ekber. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Allah'ım. Arkadaşlar sizi çok seviyorum ama abone olun arkadaşlar lütfen. Evet arkadaşlar bu ismi neydi ya? Unuttum arkadaşlar. Gece ışığı mı? İşte bu be. Bölümü geçtik. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar sizi çok özleyeceğim. Baya abone olun, bildirimleri açın, like atın, yorum atın. Bay bay.